Yeni günden merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, evimize, hayatımıza, bize hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Her şey sizin için iyidir. Hamdolsun. Bugün günlerden sekiz Eylül iki bin yirmi beş günlerden pazartesi. Damlasu'nun yarın öğretmenle tanışmasını çekebilirsem çekmeye çalışacağım. Şöyle kedi maması aldık, geldik. Babamız bugün yok. Ee, şehir dışında montaja gitti. Damla Su'yu bir iki saat kadar motorla gezdirdim ama size çekim yapamadım. Gel Damla Su. Aşkım gel. Şimdi kedilere hem yemek vereyim hem de bunu güzelce bir yere koyayım. Arkadaşlar e, dün cumartesi pazar yoğundu. Cumartesi fuardaydık. Pazar düğündeydik. İki düğüne gittik. Damla Su geliyor şuradan. <laughs> Çok güzel e, iki düğün, artık sezonu kapatılan bir düğün. Güzel geçti. E, İnşallah çiftlere mutluluklar diliyorum. E, Instagram'dan bizi takip etmek isterseniz şuraya bir yere ismimizi yazacağım. E, oradan da e, günlük olarak mesela ben buraya video ya da kısa video ya da uzun video atmadığımda mutlaka orada paylaşımlar yapıyorum. Oradan da takip ederseniz sevinirim. Zeynep Muhterem Akarsu diye. Damla Su gelir misin? Şimdi kedilere yemek vereyim, sonra görüşelim. Arkadaşlar okul dönemi başladı. Herkesin derdi şöyle e, çocuğa pratik sabah yiyebileceği, oraya koyabileceği bir şeyler yapmak. Ben de krep pizza var, ondan yapayım dedim. Şöyle tabağımda biber, sucuk, domates ve e, siyah zeytin. Biraz da şöyle e, peynir, kaşarlı tarzında. Şimdi bunda ne var? İki yumurta var. Bir buçuk bardak süt, e, biraz çek yağı, bir de e, süt, kabartma tozu ve ben buranın kaşığını nereye koydum? Un kıvamını kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çok sert olmayacak, çok da e, yumuşak olmayacak. E, ölçülü derseniz bir buçuk bardak yeter diye düşünüyorum. Ben bardak ölçüsüyle yapmayacağım. Az önce beni izleyen e, bir kanal sahibi var. E, Zeyno'nun yöresel lezzetleri diye. Orada gördüm hemen. Ne yapayım, ne yapayım çocuğa. Sabah şimdi yarın sabah gideceğiz. Öğleden sonra özel eğitim var. Hem bu fazla yapacağım. Özel eğitimi de götüreyim diyorum annelere. Ondan sonra yarın içinde fasulye ıslattım. Geldiğimde yemek hazır olsun. Bir saniye.
Birazdan göstereceğim size. Arkadaşlar şöyle, ben bu yağlı kağıdı daha önce kullanmıştım. Tersine çevirdim. Kurabiye için kullanmıştım. Şimdi krep için kullanacağım. Şöyle döküyoruz. Güzelce. Arkadaki sesten dolayı kusura bakmayın. Damla su televizyon izliyor. Arkadaşlar damla suyu almaya geldim. Ha. Evet, karşıdaymış hocamız da.
Çok sever yürümeyi.
Çok rahat, hiçbir sıkıntı yok.
Çok şükür. Evet. Aşkım sadece şöyle gözlüğünü düzeltelim.
Biraz uykusu geldi sanırım.
E, beşte uyandı hocam ya.
<laughs>
Hocam çekim yapabilir miyim size? Merhaba der misiniz?
Vallahi bilemedim şimdi de.
<laughs> Bir merhaba diyeyim, merak ediyorlar sizi.
Tipim nasıl, iyi mi?
<laughs> Çok güzel.
Merhaba.
Yeni hocamız Özge Hanım. <laughs> Hayırlı olsun inşallah Damlası için, Özge Hanım için.
Sağ olun. Damla Su'yla beraberiz artık.
Evet, alışmış galiba.
Çok alıştık. Çok sıcakkanlı.
Aynen. <laughs> Aynen, teşekkür ederiz.
Evet.
Arkadaşlar biz okuldan geldik. Dün tanışmaydı, çok fazla çekim yapamamıştım. Bugün Damlasu okuldan geldi. Ablaları, abileri. Güzel, tatlı bir öğretmeni oldu Damlasu'nun şansına. Şöyle gözlüğünü çıkardım. Evet, tıkır tıkır yapmışlar. Oyun oynamışlar. Neler neler yapmışlar. Ama şimdi çok uykusu var Damlasu'nun. Dur annem. Çantasını da çıkartalım. Ee, saat beş gibi uyandı. Dün babamız yoktu biliyorsunuz. Ee, söylemiştim sanırım. Onu da şey, baba olmayınca Damlasu'nun uykusu gelmiyor. Şimdi kantinci abisi İbrahim abisi de bir ayran ısmarladı. Ayran içti Damlasu. Şimdi uykuya dalacak. bir iki saat uyusun ki ondan sonra dur annem. Ee, özel eğitim var. Özel eğitimde görüşürüz. Evet. Benim kızım akıllı olmuş artık. Okullu bir kız. Şöyle bekle annem, bir de su içireyim ben sana. Şöyle bekle. Hem seni görsün. Ya siz bunun eteğini gördünüz mü? Şurada eteğini gördünüz mü bu kızın? Bakın. Bakın. Hele bir bakın. <laughs> Bir maşallahınızı alırız. Şöyle şort etek arkadaşlar. Değil mi Damlasu? Damlasu burada. Şöyle koymak istiyorum. Ha. Tamam annem. Sana şey içireceğim. Balık yağını içirelim. Ondan sonra yatışa geçelim. Değil mi Damlasu? Ha? Evet. Evet, Damlasu da cevap veriyor arkadaşlar. Damlasu, okulu sevdin mi sen anne? Okulu sevdin mi sen? Hadi iç bakalım. Ahmet, aferin. Aferin kızıma. Arkadaşlar balık yağı her gün içiyor.
Şöyle doktorun tavsiyesi üzerine. Bir de şeyimiz var. Bir dakika, onu da yapalım Damla. Ondan sonra yatışa geçelim annem. Sonra da uyuyup uyanınca çorba içersin. Şöyle de bir ilaç var. Doktorumuzun tavsiyesi üzerine. Bakalım inşallah şifa olur. Tamam. Birazdan görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar biz hazırlandık. Şöyle göstereyim Damla suyu. Kısa şort giydirmedim. Ee, karşı komşunun mevlütü varmış. Orada yedik içtik hamdolsun. Allah kabul etsin. Pilavlı tavuk, ondan sonra soğuk baklava. İnanın karnım bayağı bir şişti. Ee, şimdi özel anneler de bir şeyler yapacaklar. Ben de bir şeyler hazırladım. Akşam krep pizza yapmıştım. Artı e, ne yaptım? Krep pizza. Bir de e, salça kavurdum. Onu da ekmekle yenir diye düşündüm. Şimdi servisi bekliyoruz. Geldim ona bakıyorum da. Şöyle şuradaki karşı evdeydi Mevlüt. Allah kabul etsin. Genç yaşta oğlunu kaybetmiş. Babamız da bugün akşam on gibi gelecek. Yani çıkışta babamız almayacak Damla Su. Sıkıntı olur mu canım? Olmaz anne. <laughs> Öyle arkadaşlar, şimdi çıkalım. Şöyle hazırlandık iyice. Saçımı da topladım. Sıcak dışarısı. Okulda görüşürüz inşallah. Damla şurada pilav yedi. Tavuklu pilav yedi. Çok da sevdi arkadaşlar. Karnı tok. Şırtımış pek. Şimdi derse. Görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Işınlanarak özel eğitime geldik. Gel bakalım Damla Su. Bugün yürüyüş yapalım. Ondan sonra Damla Su karnı acıktıysa bir şeyler yedireceğim. Ama karnı acıkacak kadar bile olmadı. Çünkü e, Allah kabul etsin. İnanın Mevlüt'te acayip derecede yedik. Hamdolsun. İyi oldu. Şimdi hem çağırdılar hem de ayıp olmasın diye gitmemiz bizim için de iyi oldu. Damla Su Mevlüt dinlemeyi, ondan sonra Kur'an dinlemeyi çok ve çok seviyor benim kızım. Hava bugün nasıl İzmir'de? Şöyle söyleyeyim. Ne sıcak ne soğuk. Allah, mahvoldum. Gayet de güzel. Değil mi Damla Su? Damla Su? Hava nasıl anne? Hava nasıl? Güzel mi? Hı? Konuş bakalım. Bir kere konuş buraya. Konuş buraya. Ablalara konuş. Öğretmeni de dersi iyi geçti dedi. Rabbim tüm sağlık sorunu olup da şifa bekleyen tüm çocuklarımıza Allah'ım şifa nasip etsin. İçinde bize de nasip etsin inşallah.
Şöyle. Damla. Kamerayı getirmedim buraya. Bir şey olur. Kırılır mırılır. Telefonla çekiyorum şu anda. Narlar da olmuş arkadaşlar. Narlar olmuş. Sanki portakal mı mandalina gibi bir şey var. O da açmış gibi. Mevsimler Eylül bile neredeyse orta oldu. Eylül'ün bugün dokuz Eylül. İzmir'in kurtuluşu. Sevgili güzel İzmir'imin kurtuluşu. Ee, buradan tüm İzmirlilere sevgiler, saygılar. Bisikletiyle gezen Şükriye var. Şükriye'ye de buradan İzmirli olarak merhaba diyoruz. Gel anne.
Beni de çek Zeynep abla.
Tamam. El salla. Tamam. <laughs> Gel. Ee, şuradan geçebileceğiz mi Damla? Evet, şimdi Damlasu'nun ezana karşı hassasiyeti. Damla Su, ezan okunuyor anne. Ezan okunuyor.
Hadi size kolay gelsin. İyi akşamlar. Görüşürüz.
İyi günler.
Hadi hoşça kal. İyi günler.
Görüşürüz.
Gel.
Gel aşkım.
Abdullah abi. Nilay burada.
Evet. Ezan okunuyor Damla Su. Damla Su ezan okunuyor. Amin. Evet. Alkış yap aşkım. Alkış yap. Nasıl sen yapıyordun? Şu anda aşırı derecede sesler karışık olduğu için. Heh. Evet, evet. Yapar benim kızım. Evet. Ezana saygısı bu şekilde. Gel bakalım. Kurumumuz şöyle tepeden göstersem iki kat üzerine villa tarzında. Gel bakalım. Şimdi yukarı çıkıyoruz Damla Su. Gel. Evet. Gel bakalım. Şimdi biz merdivenden nasıl çıkıyoruz?
Bugün şey kavradı işte, bu kuleleri dizerken bu biraz büyük olduğu için tek eliyle tutamadım. Şu iki eliyle tutup şu şekilde koydu.
Evet.
Ee, o çok hoşuma gitti iki eliyle kavraması. Bir de şunları koyarken mesela aldı ve şuraya doğru getirdi. Hani ben sadece şurada yardımcı oldum, birazcık destekledim. Onun dışında bunları takabiliyor. İnce motor alanında çok iyi ilerledi bence.
Teşekkür ederim. Hayır.
<laughs> Önce önce bir vurmamız var. Tak tak tak. Vurduktan sonra şöyle bir takmamız var. Ee, ama yine de güzel bir ilerleme, güzel bir gelişme.
Olsun. İnşallah. Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Dinler misin Damlosu? Hadi öp annem.
Hadi gel.
Öp. Hoş geldin babacığım de. Seni özledim de.
Oh. Ben de seni öpeyim.
<laughs>
Oh. Gel. Sarıl boynuma.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Nasılsınız? Biz özel eğitimden geldik, yattık, uyandık, misafirliğe gittik, geldik. Babamız geldi. Ee, babamızın geldiğini e, Damla Su'yla buluşmasını çektim. Şöyle kısa bir video. Onu da buraya koyacağım. Şimdi saat on civarı. Ee, babamıza kahve yapacağım. Ben de içmedim. Onu bekledim. Allah nasip ederse dedim içeyim. Bugün özel eğitim çok verimli geçti. Evet, iyi geçti. Evet, iyi geçti Damla Su. Güzeldi. Çok böyle size bir şey anlatamadım ama dediğim gibi ben Mevlüt'te çok yemişim. Ya benim midem o kadar alışkın değil. Ee, normalde az yemeye alışkın. Bir anda orada da kıramadım. Tabakta da kalmasın istedim. Ee, ve midem bayağı bir ağrıdı. Eve gelince yemek yemedim. Özel eğitimde de anneler çok güzel şeyler yapmışlar. Arkadaşlar kete vardı. Ondan sonra e, yoğurtlu makarna vardı. Sonra e, kek yapmışlar. Ben ne götürdüm? Ben de krep pizza götürmüştüm. Sos, salça sosu yapmıştım. Gel anne. Ondan sonra e, sadece keteden biraz tadayım dedim. Ama inanın zorla zorla yiyemedim yani. Demek ki midem biraz küçülmüş. Ee, size tavsiyem, kilo vermek istiyorsanız vücudunuza az az yedirip e, midenizi küçültmeniz gerçekten de faydası oluyor. Sade Türk kahvesi saat on civarı ama hadi bir muhabbet edelim muhteremle, iki gündür görüşmüyoruz. Baba geldi Damla Su. Ha? Aşkım baba nerede? Muhterem nerede? Şuraya koyayım size. Hani bu kızın babası? Muhterem. Neredeymiş muhterem?
Ha? Baba nerede annem? Bir tane hafta sonu e, düğünü olan bir e, kızımız vardı. E, bizim buralarda şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Mesela e, bilmiyorum ne kadar doğru. Kız tarafı bayağı bir masraflıydı. E, düğünde. Oğlan tarafı sadece biz takı takarız, eşya yapmayız demiş. Ama esasında bizim bu tarafların adetleri, e, bilmiyorum sizin oralarda nasıl, alta yorumlara yazarsanız. E, ben kendim evlenirken de yarı yarıya mesela eşyalar. Eşyalar yarı yarıya, düğün işte salondur, kıyafettir, her şey yarı yarıya. Ama biz zaten benim eşimin e, durumu da belliydi, benim ailemin durumu da belliydi. Biz kendimiz ikimiz de çalışarak e, kendimiz ödedik bütün borçlarımızı. Bu e, oğlan Antalya'dan, e, kız da buradan, yani İzmir'den. Onların adetinde sadece takı takarlarmış. Oğlan tarafı düşünün. E, eşyaya karışmazmış. Bütün eşyaları kız tarafı yaptı. Bence saçma bir adet. Bilmiyorum hani siz ne düşünüyorsunuz? Sonuçta iki taraf e, anne baba olarak üstüne farz olan şeyleri yapar ama yarı yarıya yapılması daha mantıklı. E, biz de şöyle bir şey yaptık. Takıyı şimdi e, düğün burada oldu bu hafta. Haftaya da cumartesi günü tekrar Antalya'da olacak. Takıyı e, kızın annesinin eline verdik. Buradaki e, aileler böyle yapıyor. En azından onlar beş yüz milyara yakın bir masraf çıkmış. E, geline zaten damat tarafı bayağı bir takı takmış. on üç on dört tane bilezik. Annesine de bu kadar masraf ettiği için buradan tanıyan eş dost böyle eline parayı verip e, böyle takı veriyoruz. Bu şekilde de yapabiliyoruz. Bilmiyorum siz nasıl yapıyorsunuz. Ona uğradık. Sonra eve geldik. Babamız gelmiş. Böyle kahve eşliğinde artık biz de muhabbet edelim. Sonra görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Şimdiden iyi seyirler. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Her şey gönlünüzce olsun. Şöyle Damla Su'yu göstereyim. Kapıyı açtı. Babasını izliyor oradan. Damla Su, baba nerede? Baba nerede kızım?
Düşeceksin Damla Su.
Düşersin annem. Öyle arkadaşlar, kendinize iyi bakın. İyi seyirler. Beğenmeyi, like atmayı, yorumlarda buluşmayı unutmayalım. Ee, bizim videomuzu paylaş butonu da var. Eşinize, dostunuza önerirseniz, izlerlerse e, bize de katkıda bulunmuş olurlar. Siz de bize ufak da olsa bir katkıda bulunmuş olursunuz. E, bütün hakkınızı helal edin. Yani zamanınızı harcayıp izliyorsanız. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.